Nevşehir'de geçen yıl yapımına başlanan parkta iddiaya göre beş ay önce çalışmalar durdu. Mahalleli sebebini merak ediyor. Nevşehir Mehmet Akif Ersoy Mahallesi beş yüz yirmi beşinci sokakta bundan beş ay öncesinde dönemin belediye başkanı Mehmet Savran tarafından yapılması planlanan fakat bir türlü tamamlanamayan park mahalleli isyan ettirdi. Yazık günah değil mi buraya? O kadar masraf edilip yarım bırakıldı diye tepkilerini dile getiren mahalle sakinlerinden Arife Köşker, Sakine Köstekçi, Ayşe Ünsal ve Sebahat Açıkgöz konu hakkında bizlere açıklamalarda bulundu. Mahallemize daha öncesinde atıl vaziyette olan ve bu alana rica minnet çalışmasını geçen yıl başlattık. Burada çalışmalar sürerken beş ay önce duraklatıldı ve o gün bugündür bir çivi dahi çakılmadı. Bununla ilgili burada bir çalışma bekliyoruz. Belediye Başkanı Rasim Arı'dan bu konu hakkında birimlere talimat vermesini bekliyoruz dediler.